Almatya'dan yeni bir günden bütün dostlarıma selamlar. Sırt çantamızı yüklendik. Yeni bir rotaya, yeni bir ülkeye doğru gidiyoruz. Ne diyoruz? Yeni bir vlog başlasın. Ee, her şey için teşekkür ederiz. Bizi ağırladınız. Ee, ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Biz buradan Kırgızistan'a gideceğiz. Ve şöyle Türk bayrağımız da böyle.
Almata'dayız ve şimdi yolculuk Bişkek.
Evet. Bişkek, Kırgızistan. Ee, bu bayrağı size teslim ediyorum. Çünkü siz buradasınız. Biz sonra Türkiye'ye döneceğiz. Ee, tekrar her şey teşekkür ederim.
Hadi memnun oldum. Allah razı olsun. Hadi görüşmek üzere. Yine geliriz. İnşallah. Getireceğim adamlar. Ya bizim arkadaşlar biraz
Evet. Kırgızistan'a doğru gidiyoruz.
biz de götür.
Otobüs terminaline geldik. Buradan Kırgızistan sınırına otobüs ve taksiler var. Biz büyük bir ihtimal taksiyle gideceğiz. seksen kilometre. Taksiyle gidersek sınırda tekrar araç değiştireceğiz. Evet, bu taksiyle gidiyoruz. seksen kilometre beş bin tenge. Bu da on dolar yapıyor. iki yüz T L. Bu yol dört yıldan beri böyleymiş. Enteresan bir şey değil mi Ali?
Almatı Bişkek yolu böyle sürünüyor, sürünüyor. Dört yıldır sürünüyor. Çok yavaş burada işler.
Böyle üst tarafta yeni yol yapılıyor. Daha önce bu yolu Kazak firması yapıyormuş. O bitirememiş. Şu anda bu yolun yapımını Türk firması almış. Bir buçuk saat bir taksi yolculuğundan sonra sınıra geldik. İlk önce Kazakistan sınırında pasaport kontrol olacak. Ondan sonra Kırgızistan tarafına geçeceğiz. Evet, şimdi sınıra doğru gidiyoruz. Pasaport kontrolü için bekliyoruz.
Şimdi Kırgızistan sınır kapısına doğru gidiyoruz. Bu ara bölgeden. Ali, biraz sonra Kırgızistan'a geçeceğiz.
Evet. Ee, Kazakistan kapısı burada.
Evet, Kazakistan sınır kapısı.
Ee, Kırgız kapısı orada.
Kırgızistan sınır kapısı hemen burada.
Yakın birbirine.
Böyle bir tünel gibi bir yerden gidiyoruz. Sınırı ayıran böyle küçük bir nehir var. Evet, gördüğünüz gibi Kazakistan sınırı tel örgülerden ve Kırgızistan'da aynı tel örgülerden çevrilmiş. Buradan da hemen araçlar gidiyor. Öbür taraftan da yine böyle bir tünel gibi bir yerden Kazakistan'a insanlar geçiş yapıyorlar. Otobüslerde taksiler, araçlar bekliyor sınırı geçmek için. Kırgızistan tarafına geçtik. Pasaport kontrolünde hiçbir soru sormadılar. Ve enteresan, Kazak ve Kırgızistan sınırında ikisinde de çantamızı bile aramadılar. Sınır kapısından
Полтора нормально.
Если я так делаю, бесплатно.
Bişkek'e, şehir merkezine gitmek için burada taksiler var.
Так здесь не будет, вон ГАИ вот здесь.
Şimdi pazarlık yapıyoruz.
Вон знак есть, ГАИ десять тысяч тенге полтора, да, поехали.
Это килограмм много, надо мало.
Evet. <laughs>
Видишь, это
Сим-карта надо?
Evet.
э, кушать, кушать, потом э, потом
Нормально болчу.
Burada telefon kartı da satıyorlar.
проблем, здоровье проблем.
Сим-карта надо?
Сим-карт надо, но там купим.
Ну, давайте подключим.
Sa
Надо спорт заниматься, да?
Да.
Подарок.
Тысяч тенге безлимитный.
Подарок.
Безлимитный тысяч тенге.
<laughs>
Я бин, бин,
Пошли, друг.
Ee, bir ne ne спасибо.
Что, дайте вам? двести сом безлимитный.
Как зовут тебя?
Атабек.
Атабек. Надо аккуратно, мало кушать, хорошо?
<laughs>
Подключи?
Да, потом проблем есть. Ты сейчас молодой.
Давайте подключим сим-карту.
Hadi ne, ne yapıyoruz?
двести сом безлимитный. Салам, сим-карту тоже есть.
Спасибо.
Пошли, друг.
тысяча двести, окей?
Брат.
Извини.
Я не буду никого брать, полторы нормально.
Извините, мы не, не один страна гуляем. Мы Таджикистан, Кыргызстан, Казахстан, надо эконом надо. Окей?
Просто бензин кымбат да, дос.
Вот автобус если дешевле намного.
Автобус, он башка жака барат. Мына машина сразу кондер менен.
тысяча двести, если будет, пожалуйста.
Пошли, пошли, жүр.
Evet. Nihayet pazarlığı biz kazandık.
Жүр, бас, кел.
Böyle taksiyle gideceğiz.
Бишкек очень близко. Hadi.
Bu bölgelere gelirseniz kesinlikle pazarlık yapın.
Ваши, извините, у нас тенге есть.
Обмен.
тысяча двести тенге, да?
Ya change.
Или
Обменка, обменка. Сом, сом был. Тенге уже не будет работать здесь. Там есть, по дороге есть.
сом, а, здесь где сом?
Потом.
Обменка есть хороший по дороге.
Ha, sonra diyor.
Есть, да?
Bizde Kırgız parası olmadığı için paramızı değiştirmemiz gerekiyor dedik.
Параны ана жерден мындай алмаштырабыз.
Tam ileride dedi onu yapabilirsiniz dedi.
Я тебе, я тебе сказал
Үстүнө коермун.
So,
адрес. Вот покажу.
Böyle bir araçtan gideceğiz.
Center, center, сам центр я резервировали. Сейчас.
Gideceğimiz otelin adresini gösteriyor Ali.
Отель кайсы?
İbrahimova.
Ибраимова, все, болду, болду, түшүндүм.
Да, центр это. А, все право.
Түшүндүм, түшүндүм. Все правы у нас.
Bindiğimiz araç gördüğünüz gibi direksiyon sağ tarafta.
А. Allah Allah. Да.
Evet, Bişkek'e doğru yola çıkıyoruz.
Бишкекте самый хороший.
Bişkek'e doğru ilerlerken aynı zamanda şehirle ilgili informasyon da
Это Файза бар.
Файза.
alıyoruz.
Файза кафе бар.
Nerede güzel yemek
Файза кафе, а.
Ошол да хороший.
yeriz, nereler güzel diye bize anlatıyor.
Лагман, тамак жакшы. Анан
Yolun üzerinde böyle bir döviz bürosu var.
Потому что центр тоже много есть.
там, там, там тенге, там не.
Para bozduracağız.
А, тенге. Tengeyi şey yapabilirsin.
Evet, ilk önce bendeki Kazak paralarını Kırgız parasına çevireceğim.
Tamam.
yüz euro bozdurdum.
А, небольшая разница.
Kazakistan'da yüz euro dört bin altı yüz tutmuştu.
Сколько вот э, пять, четыре? Вот эту монету мы не берем.
Burada yüz euro
Не берем? Да, там берем.
dokuz bin üç yüz.
А. Olsun.
Şu anda Kırgızistan'da sıcaklık kırk derece ve asfalt erimiş.
Более дос жүрү.
Bula bula.
Kırgızistan, Kazakistan gibi gelişmiş bir ülke değil. Bizi götüren şoför Afganistan'da savaştığını söyledi. Biraz şaşırdık. Rusya Afganistan'da olduğu dönemde orada bulunmuş. Rus askeri olarak ve kolunu gösterdi. Kolundan yaralanmış.
Два.
Да, вот Турции ребята.
Hostelimize geldik.
Резервери, резервери.
Hostelimiz şehrin merkezinde bulunuyor.
Где?
Şehrin merkezindeki hemen böyle bir binayı göstermek istiyorum. Bu binalara baktığınızda Rusya görüyorsunuz. Hosteli bulamadık. Bayan geldi bizi <laughs> aldı.
На второй сразу.
Какой этаж?
На второй. Сразу, да, сразу так повесить.
Здесь? Да, да. Да, там все есть. Там holiday şey есть.
Чай.
Kirşinak. Evet, hostelle ilgili bilgiler veriyor. E, duş, shower.
Так, Wi-Fi, логин.
Okey, Wi-Fi var burada. E, und, e, shower.
Shower.
Evet, duş ve çamaşır makinesi.
Evet, burada da böyle tuvalet var. Temiz. Ya.
Devam et. А, там что есть?
А, а там моя комната.
Ya. Ha, okey.
Моя комната, да, ага.
Это твое место?
Да.
О, хорошо.
А здесь этот общий.
А, вообще посмотреть надо.
Общая комната.
Burada da böyle yine bir oda var.
Можете свет включить.
Bayan burada kendisi de yaşıyormuş.
Вот эта кровать, вот эта кровать одинаковые?
Одинаковый.
Одинаковые, да?
Одинаковый. Мгм. Здесь просто, возможно, может быть, вечером еще будет этот, лучше вам отдельно там. Потому что цена одинаковая.
E, ni, нету дети?
Детей нет.
Нет? Ha, okey.
Здесь я?
Da.
Нет.
Ha, okey. Çocuğu yokmuş.
Мы приехал Алмата.
Хорошо. Hostelde çantalarımızı koyduk. Şimdi yemek yiyeceğiz. Aynı zamanda telefon kartı almamız gerekiyor internet için. Böyle bir alışveriş merkezine geldik. Şehrin merkezindeyiz. Hostelimiz şehrin merkezine çok yakın. Hemen böyle bir alışveriş merkezi var. Bu alışveriş merkezinin içerisinden telefon kartımızı aldık. Artık internetimiz de var. Burada güzel bir süs havuzu var. Şimdi yapmamız gereken şey yemek yemek. Hostel sahibi bize güzel bir restoran tarif etti. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Giderken böyle güzel bir parkın içerisinden geçiyoruz. Bişkek'e geleli çok kısa bir süre oldu. Gözlemlerimi söylemek istiyorum. Almata'dan Bişkek arasında şu ana kadar gördüğüm kadarıyla çok fark var. Tabii ki yanılıyor olabilirim. Şehri gezdikçe tanıyacağız. Kırgızistan'ın toplam nüfusu yedi milyon. Başkent Bişkek'te bir milyon insan yaşıyor. Bişkek caddelerinde dolaşırken çok Afgan ve Pakistanlı gördük. Çoğu da burada öğrenci olduklarını söylediler. Burada üniversite okuyorlarmış. Yemek yiyeceğimiz restoranta geldik. İçerisi bu şekilde güzel bir mekan. Yemeğimiz geldi. Ali, bu yemek sence kaç kişilik?
Sekiz kişi.
sekiz kişilik. Ama biz iki kişiyiz.
Biraz ona пакет можно, да? Biraz немножко пакет.
Sen Türkçe biliyor musun?
Evet.
Ha, güzel. İsmin ne?
Bekle.
Beyza.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Sonra держи, пожалуйста. Да, просто держи.
Şimdi bize afiyet olsun.
Э, Ресторан как называется?
Bu kardeşimiz de bize servis yapıyor. Türkçe anlıyor musun? Türkçe bilmiyorsun. Where are you from? Kırgız? Ha, okay. Spasiba.
Gidip duruyor aman Allah'ım. Kıza bir şey söylemedim ya, ona acı üzülüyorum şu an.
Sen çağırdın kızı.
Kızı çağırdım, oğlana söyledim. Git ona söyle.
Ha.
Ona dedim o kötü bir garson dedim. Söyle ona dedim.
Evet.
Gelmedik.
Yemeğimizi yedik. Şimdi biraz dolaşıyoruz. Maalesef restoranda hoşumuza gitmeyen şey oldu. Biz sipariş verirken siparişi alan garson iki kişi olduğumuzu görüyor ve kendinin tercih ettiği yemeği yememizi istedi. Ama yemek sekiz kişilik. Ben garsona da söylemiştim. Fotoğrafta görünce bunun yarısı olmaz mı diye. Hayır olmaz dedi. Ve bize kendi istediği yemeği getirdi. Tabii yemek gelince sekiz kişilik. Maalesef garsonun artık ne diyeyim yani hatası mı, bilerek mi yaptı bilmiyorum. Biz parasından değil, yazık günah, israf, böyle bir olumsuz olay yaşadık. Kırgız askerleri şimdi nöbet değişimi yapacaklar. Bizim Türkiye'deki Anıtkabir'deki askerlerin nöbet değişimi gibi. Bişkek'te gündüz ve gece arasında çok fark var. Gündüz kırk dereceydi, gece hava çok güzel, hafiften de esiyor. Burada fazla kalmayacağız. Bundan sonraki rotamız Bişkek'e yakın çok popüler bir alan. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla, hoşça kalın.